Şilili yönetmen Alejandro Jodorowsky'nin Kutsal Dağ isimli filmini konuşalım biraz. Şimdi filmde daha öncesinde konuştuğumuzda Çağdaş demiştik hani çok fazla simge var filmde. Filmin kendisi bir simge. Çok ağır bir film, çok sert bir film. Neredeyse eleştirmediği, gönderme yapmadığı konu başlığı yok. Yani çok sert, çok belirgin bir din eleştirisi var. Özellikle dinlerin kökenine dair sert eleştiriler var ve bu konuyla ilgili çok kuvvetli simgeler var filmde. Politik eleştiriler var. Çok sert bir kapitalizm eleştirisi var filmde. Ee, devlet otoritesini eleştiren bir film var. Çok sürreal elementler var filmin içerisinde. Ee, birçok e, konu başlığı var filmde ama filmde özellikle e, toplumsal sınıfları betimlerken yönetmenin kullanmış olduğu dil benim çok dikkatimi çekti. Filmde bir sahne var, hatırlarsın. İşte militarizm ve faşizm e, eleştirisi yapılırken işte top e, askerler tarafından kurşuna dizilen bir halk gösteriliyor filmin bir sekansında. Orada bu sekans sanki bir eğlenceymiş gibi, hayvanat bahçesinde hayvanları izliyorlarmış gibi onların fotoğrafını çeken turistler izliyoruz filmde. Bir de e, ölen insanların e, kanlarının farklı renkte akışı. Şimdi bu bence müthiş bir ikon, müthiş bir simge. Yani e, sınıfsal ayrımın bu kadar sinematografide bu kadar net anlatıldığı çok az sekans gördüm ben. Kutsal Dağ filminde işte her işte toplumdaki her bireyin kanının farklı akışı aslında toplumdaki her bir farklı sınıfı ve sınıfların kanlarının farklı akışını betimleyen bir kompozisyon. Ee, dediğim gibi yani çok fazla simge var, çok fazla metafor var filmde ama bunların anlatılış tarzı her ne kadar sert olsa da benim çok hoşuma gitti. Çok başarılı bir kompozisyon olduğunu düşünüyorum. Filmdeki dediğim gibi, başta da bahsettiğimiz gibi dinlere ve dinlerin kökenine, dinlerin toplumdaki yapısına, toplumları etkileyiş biçimine, ideolojik e, tandanslarına sert eleştiriler var. E, aşk eleştirisi var. Bunu da göz ardı etmeyelim. Yani bireylerin ve toplumun aşka bakış açısını betimleyen ve nitelendiren sahneler var. E, Bu anlamda e, dediğim gibi çok sert bir film olduğunu düşünüyorum ama e, sinema tarihi boyunca yapılmış en başarılı, en etkileyici filmlerden biri olduğunu düşünüyorum bu filmin, e, Kutsal Dağ filminin. Kutsal Dağ'ın da bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam Musevilikle de iç içe geçen bir e, şeyi var. E, ikon, e, simgesel bir açıklaması var.
Evet.
E, yanlış hatırlamıyorsam yine tabii işte Tevrat'tan okuduğum kadarıyla, aklımda kaldığı kadarıyla sanırım e, Musa'nın on emiri almak için Kutsal Dağ'a e, gittiğini.
Evet.
Evet, burada da filmin adıyla da ve filmin anlattıklarıyla da e, din, dini göndermeler, dini metinlere dair göndermelerin olduğunu görüyoruz. Filmin sendeki yansıması nasıl Çağdaş?
Yani işte ilk kitabımda da ben sonuç kısmına gelmeden önce şu, şu başlığı atmıştım. Sonuca doğru ilerlerken Kutsal Dağa tırmanmak demiştim. Ve bu filmi, e, Westworld filminin tipik bir Hollywood anlatısı, kapitalist ideolojiyi e, kitlelere yansıtan bir filmin karşısına böyle bir filmi koydum ve dedim ki e, sinemanın e, kapitalist ideolojinin yayılmasındaki işlevini ele aldım. Evet, tezimi tehlikeye atmak pahasına e, Kutsal Dağa Tırmanmak filmini örnek vermek istedim. Çünkü e, Alejandro Jodorowsky gerçekten senin de dediğin gibi, ki şunu şunu özellikle söylemek istiyorum. E, bu film öyle Hollywood filmi izlemeye alışmış insanların rahatlıkla izleyebileceği, anlayabileceği bir film değil ve muhtemelen ilk on beş dakika ya da yirmi dakika sonra bu filmi kapatacaklardır. Yani e, ağır bir film. Bunu şey anlamında söylüyorum. Genel kitlenin bakış açısı anlamında söylüyorum. Yoksa e, Kutsal Dağ filmini bir izleyebilmek için gerçekten insanlık tarihini ve insanlık tarihinde yaşanan o e, kilit dönüm noktalarını iyi bilmek gerekiyor. Filmde benim en çok etkilendiğim sahnelerden, ya pek çok sahne var. E, bunları da değerlendirmeye çalışacağız ama e, İspanyol sömürgecilerin, e, Azteklerin, İnkaların o piramitlerinin altındaki çatışmasının kurbağalar üzerinden anlatılması. Yani biz bir insanlık tarihi izliyoruz. İşte Hazreti İsa'nın doğumuna kadar gidiyoruz. Senin dediğin gibi e, semavi dinlerin, işte İbrani dinlerinin köklerinin sorgulandığı bir şeye gidiyoruz ki e, yönetmen çoğu şeyde masonik imgeleri de kullanıyor ki esasında masonik e, simgelerin ve sembollerin dayandığı yer Mısır kültürüdür ve Mısır şeyidir, Horus'un gözü veya diğer şeyler e, bunları kullanıyor.
Eski ait.
Çünkü kapitalizmin e, sırtını bu en kadim, e, çünkü e, ideolojinin e, en baba hali dindir ve bu halini önce bir parçalamak, irdelemek, parçalarına ayırmak gerekiyor.
Bir diğer nokta şunu gösteriyor Jodorowsky. Yaşadığımız, artık geldiğimiz evrede e, bir şirketler oligarşisinde yaşıyoruz ve her şirket bir sektörü sembolize ediyor. Yani senin dediğin gibi aşk ve aşk ürünlerini satan bir e, kompedanı var bu işin. Bir şirket oligarşisi var. Silah e, pazarlayan, e, ev satan, her bir e, departmanın ayrı bir işlevi, ayrı bir misyonu, ayrı bir simgesi, sembolü ve fetişi var. Bunu görüyoruz. Ee, bir şey daha, bu gerçek olduğu için söylüyorum. Mesela filmde tabut, ya bildiğimiz tabutu, e, burada reklamın ve iletişimin gücünü de çok net biçimde ayyuka çıkarıyor Jodorowsky. Bildiğiniz tabutu dünyanın en güzel konutu, en güzel eviymiş gibi insanlara pazarlamaya çalışıyorlar. Almanya'da hatırlatalım, evsizlere öyle tabutluk gibi yerler yapmışlar. O işte şeyi anlatıyorlar. Yani bu Jodorowsky'nin filminden hareketle. Ya insanlara ev vermiyorsunuz. Bildiğin Övünç tabut gibi mekan. Diyorlar ki evsizler burada kalsın. Güzel olan şuymuş abi. E, güneş enerjisiyle o ev kendi şeyini karşılıyormuş falan. Hani ya Jodorowsky'nin filmi gerçek olabilir mi? Ya bu kadar absürt bir oluyor arkadaşlar. Yani e, o şey zaten gerçek. Hani Şili'deki darbeyi de hatırlatan. Hani o askerler insanları öldürüyor, sokaklarda böyle bir e, nizamla yürüyorlar vesaire. Bunun Türkiye'de bir yansıması oldu Övünç. Hemen izleyiciyi bilgilendirmek adına onu da söyleyeyim. Ben sana attım zaten şey klibi. E, Çilekeş grubu ilk çıktığında öyle aşk meşk hikayeleri falan, yine şarkıları güzeldir yani. O zaman bütün kitle iletişim araçlarında bu grup meşhur edildi. Ama grup e, bir albüm yaptı ve o albüm çok politikti. Türkiye'de Deniz Gezmişler'in katledilmesine kadar e, tıpkı Jodorowsky filminde olduğu gibi felsefesi olan bir albüm çıkardı Çilekeş grubu. Ve onun Katil Dans isimli parçasının klibinde Jodorowsky'nin filminden e, grup öğeler kullandı. E, ilginçtir. Çilekeş grubu bu albümden sonra ortadan kayboldu. Ve e, kitle iletişim araçlarındaki görünürlüğü de fazlasıyla azaltıldı. Demek ki sermaye tarafından desteklenmeyen, sermaye tarafından ilgi görülmeyen şey kitleler tarafından da ilgi görülmüyor.
Evet.
Çok buna dikkat etmemiz gerekiyor. Son olarak şunu eklemek isterim. Jodorowsky filmde yaptığı işi reddediyor. Yani bir yönetmenin e, kendi işini E, gazeteciler gibi, yani gazetecinin kendi işini reddetmesi ne kadar zorsa bir yönetmenin diyor ki kardeşim benim filmim bile olsa bu bir kameradan size yansıtılıyor. Ben gerçeği inşa ediyorum. Bunu unutma diyor. Bu mesajı veriyor. O anlamda e, Kutsal Dağ e, öneriyorum bütün herkesin izlemesini ama bir e, ön okuma yapmak gerekiyor. Yani bu dinler nasıl açığa çıkmış, neler olmuş, e, işte coğrafi keşiflerden sonra Amerika nasıl kolonileştirilmiş, yerliler nasıl soykırımdan geçirilmiş, bunlar çok çok önemli şeyler.
Burada benim özellikle dikkatimi çeken e, filme dair yapmış olduğum çıkarımlardan e, Jodorowsky burada e, kullanmış olduğu simgeleri, filmde kullanmış olduğu bu ikonları, bu ikonik sahneleri kullanırken aslında bir e, belirli bir derdin peşinde. Derdi de şu, e, olguların temelini yansıtmaya çalışmış. Yani problemlerin, sıkıntıların, daha doğrusu serzenişlerinin, sayıklamalarının ortaya çıkarmış olduğu bütünün bize temelini yansıtmaya çalışmış. Dediğim gibi hani ne anlattığın değil, anlattığın şeyi nasıl anlattığın önemlidir ya. Yani basit bir şekilde şöyle anlatalım. Hani e, insanların sokakta bin tane dilenci olduğunu bilmelerini değil, neden sokakta halen dilencilerin olduğunu ve neden böyle bir sistemin, e, ekonomik sistemin var olduğunu e, anlatmaya çalışması, anlamaya çalışması daha değerlidir. Yani önemli olan sokaktaki on tane dilenciyi doyurmak değil, sokakta hiçbir dilencinin kalmayacağı bir sistemi getirebilmektir. Bunun için de olayları ve olguları temelinden alman ve bu temele göre hareket etmen gerekir. Şimdi Jodorowsky de e, aslına bakarsan eleştirdiği ya da daha doğrusu e, gönderme yaptığı tüm konu başlıkları, tüm argümanların e, temelinden bizlere e, bazı simgeler, ikonlar veriyor, kaynaklar veriyor. Yani dini eleştirileri yaparken bugünün e, dini argümanları üzerinden dini eleştirmek kolaydır. Ama dinin doğduğu, dinin o en şaşalı dönemlerindeki dini argümanları, bunun neden doğduğunu, toplumdaki yansımasının neden bu şekilde ortaya çıktığını anlamlandırabilmek, bunu, bunu anlatabilmek meseledir. Jodorowsky burada bu sistematiği kullanıyor. Bu çok hoşuma gidiyor ve bunu kullanırken de aslına bakarsan e, her izleyicinin bunu anlayabileceği bir yol seçmiyor kendine. Yani e, biraz da diyor ki hani e, işte Hollywood filmindeki e, ya da ne bileyim işte e, kapital uğruna e, kaygıları olan filmlerdeki e, siyasi gönderme üslubunda değilim ben diyor.
Kesinlikle.
Benim derdim burada başka. E, benim buradaki derdim e, Bir şeylerin farkında olan, varoluşsal sancılarını anlamlandırabilmiş insanların bu ikonları ve bu nesneleri ve bu göndermeleri anlayabilecekleri bir e, metaforik düzlem çizmeye çalışıyorum filmlerinde diyor. O yüzden biraz sert bir film. E, tabii filmde işte bazı öğeler e, izleyicilerin, seyircilerin gözüne sokularak kullanılmış. Özellikle işte, işte kadın metası, kadın vücudu metası çok fazla kullanılıyor filmde. E, burada tabii ki yine top, seksin ve e, toplumdaki o e, seks kadının kadın vücudunun metalaştırılması üzerine yapılan bir gönderme. E, yine çok sert kapitalist argüman argümanların üzerinden göndermeler var. E, sahip özellikle insanların metalara sahip olma hırsına yapılan bir gönderme göndermeler var filmde. Meta fetişizmine gönder, göndermeler var. Bunları çok değerli buluyorum ben. E, o sebeple e, aslında birkaç kez izlenmesi gereken bir film. Çünkü küçük detaylarda, küçük nüanslarda önemli mesajların, önemli alt metinlerin bulunduğu bir film olarak görüyorum. Senin dediğin gibi bunu es geçmemek lazım tabii. E, biliyoruz ki e, işte Amerika kıtası keşfedilirken e, keşfeden insanların oradaki yerlilere e, nasıl zorla Hristiyanlık götürdüğünü ve bunu yaparken aslında onları e, çağdaşlaştırmak adına böyle bir eylem yaptıklarını söyleyerek bu kılıfın altında insanları yozlaşta, yozlaştırdığını e, tarihsel metinlerden okuyoruz. Burada filmde e, Jodorowsky'nin bunu işte kurbağaları Aztek kıyafetini giydirerek, o Meksikalı yerlilerin kıyafetini giydirerek yapması da bence inanılmaz çok çok zekice bir e, kompozisyon. Dediğim gibi hani filmin tamamı aslında bir simge, bir ikon. Birçok konu başlığını toplayıp, bütünleyip, harman haline getirip tek bir simge haline getirmiş Kutsal Dağ filminde. Yönetmenin bu özellikle işte İbrahimi dinlerin kökenine dair yapmış olduğu bu ikonik simgelerle yapmış olduğu metaforları izlediğimde aklıma bir On Emir filmi geldi. Tabii isim olarak da Kutsal Dağ, işte Musa'nın gitmiş olduğu da. Dediğim gibi yani filmdeki tüm bu metaforların cuk diye yerine oturduğunu düşünüyorum ben filmde. Oldukça da başarılı bir film olduğunu düşünüyorum. İzleyenlerin de tıpkı senin de söylemiş olduğun gibi e, klasik bir e, Hollywood filmi gibi ya da e, herhangi bir filmmiş gibi bu filme e, yaklaşmaları, o şekilde izlemeleri belki birçok insanın sıkılmasına e, sebep olacaktır. O sebeple e, biraz daha e, nasıl söyleyelim, e, kullanılan imgelerin anlatmaya çalıştığı e, konu başlıklarını özümsemeye çalışarak e, filmi izlemeye çalışırlarsa, izlemeyi denerlerse e, en azından keyifli vakit geçirirler mi? Ondan emin değilim ama e, oldukça büyük kafalarında soru işaretleri olaca- oluşacağına eminim.
Şunu unutmayalım. Ee, insanlık e, sömürü ilişkilerini devam ettirebilmek için dinden daha işlevsel bir araç bulamadı.
Evet.
E, bunu bulamadığı için şunu demiyorum. E, aydınlanma çağında e, burjuvazi yeni bir din aradı. Ve onu ararken Mısırlı kodlarını buldu. Mısırlı kodlarını bulduğunda aydınlanmanın köklerine orada baktı. Çünkü bilimin, e, bilimin ve dinin, yani Mısırlı rahiplerinin araştırmalarının iç içe geçtiğini fark etti. Bir şey daha fark etti. Afrikalı insanın, bildiğimiz siyah insanın e, bu bilimsel bilgiye katkı sunduğunu, Mısır medeniyetine katkı sunduğunu fark etti ve korktu.
Hı. Korktu.
Niye korktu? Çünkü Avrupalı üstünlüğünü, Avrupa ideolojisini yaratabilmek için bu Mısırlı kodlarının o kadar da işlevsel olmadığını fark etti. Onun dışında şunu da fark etti. Fransız devriminden sonra takvim değişti, her şey değişti. Çünkü önce zamanı e, değiştirmeniz lazım. Şunu unutmamamız lazım. Bizim bugünkü hayatlarımız e, ele geçirilmiş zamanlarımızdan ibaret. Yani zamanımızı biz kontrol etmiyoruz. Zamanımızı bu düzen kontrol ediyor. Yani Henri Lefebvre'nin e, bahsettiği gibi gündelik hayatı kimin kurguladığı çok önemli. Yani biz e, işe gittiğimizde, geldiğimizde nasıl bir yaşam, nasıl bir rutinin içerisine hapsediliyoruz meselesi. Mesela Fransız devrimi takvime, çeşitli şeylere müdahale ederek aslında feodal düzenin zamansallık ilişkisini de değiştirmeye çalıştı. Bu arada yeni bir din de aradılar dediğim gibi. Yani din derken parantez içerisinde biraz daha agnostik öğeleri olan e, ateizme yakın bir şey ortaya çıktı. Ama burada şunu gördüler. Şimdi geniş kitleler buna maruz kalınca, yani dinin etkisi zayıflatılınca sömürü o kadar çekilebilir bir hale gelmiyor.
Evet.
İnsanlar sömürüyü çekemez hale geliyorlar ve örgütlenip e, bu sefer artık e, iktidarın kendisi olan burjuvaziye karşı ve şunu da unutmayalım, e, işte on dördüncü e, ve on beşinci yüzyılda ilk çıktığı haliyle burjuvazi proletarya ile daha bulaşıktır, iç içedir. E, iktidara geldikten sonra yavaş yavaş ayrışmışlardır. E, Jodorowsky esasında tüm bu hikayeyi anlatmaya, özetlemeye çalışıyor. Tepede hala e, işte o aydınlanmacı kodlarını yaşamaya çalışan bir E, garip bir burjuvazi var. E, aşağıda e, yoğun bir dinle e, sömürünün, hem de bu bahsettiğimiz sömürü vahşi bir sömürü. Çocukların yine tıpkı şeyi unutmayalım yani e, tıpkı on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sindeki gibi bugün Uzak Asya'da çocukların işte ya da Afrika'da o işte elmas madenlerinde ölümüne çalıştırıldığı bir dünyadan bahsediyoruz. Bugün de aynı dünya var.
Evet.
Jodorowsky de bu dünyanın bir e, iz düşümünü, bir şeyini sergilemeye çalışıyor. Son olarak şunu da söyleyeyim. E, Jodorowsky bunu, bize şunu da çok iyi bir şekilde anlatıyor. E, bu hayatta metalaştırılamayacak, burjuvazinin gözünde metalaştırılamayacak, ticaretin bir nesnesi haline getirilemeyecek hiçbir şey yok. Erkek bedeni, kadın bedeni, çocuk bedeni, her şey alınabilir, satılabilir bir metaya dönüştürülebilir. Yani kısacası katı olan her şey ama her şey buharlaştırılarak metanın kendisi haline getirilebilir. Bu çok önemli. Çünkü Övünç, öyle bir çağda yaşıyoruz ki sadece seksin pornografisi yok. Şiddetin de pornografisi var.
Evet.
E, kafalar kesiliyor, çocuklar öldürülüyor ve biz bunu internetten pervasız haliyle izliyor ve duyarsızlaştırılıyoruz. İnsanın insandan uzaklaştırılmasının hikayesidir Kutsal Dağ.
Evet.
O açıdan çok önemli veriler sunduğuna inanıyorum.